Merhabalar, MMA Türkiye'ye hoş geldiniz. MMA Türkiye gündemin yeni bölümünde bugün ben Mert Savcı sizlerle birlikte gündemdeki haberleri değerlendireceğiz. Güzel haberler var, bomba haberler var, inanılmaz bir transfer haberi var. Onu da değerlendireceğiz ve tabii ki de gündemdeki diğer konulara bakacağız. McGregor'ın belgeseli çıktı. Ben ilk bölümünü izledim. Onun da üzerine birazcık konuşacağız. Sizlere de tavsiye ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bizim yorumlarımız neler? Hepsine tek tek tabii ki de şimdi bakacağız diyelim ve artık videomuza geçelim. Evet, bildiğiniz gibi aslında MMA dünyası bu aralar biraz durgundu. Her ne kadar pay-per-view geride bırakmış olsak da ya ben inanılmaz derecede böyle iyi bir gündem, iyi bir yoğun bir MMA gündemi yok diye düşünüyorum. Zaten MMA kanallarına ve içerik üreticilerine, diğer MMA, resmi MMA sayfalarına da baktığınız zaman çok fazla içerik akışı görememiş olabilirsiniz bu aralar. Çünkü gündem biraz durgundu. Ama tabii ki de bu gündemin durgunluğunu PFL ile Francis Ngannou'nun yaptığı anlaşma bir anda yok etti diyebiliriz. Francis Ngannou ile PFL bir anlaşma sağladılar ve artık Francis Ngannou kariyerine PFL'de devam edecek. İsterseniz bu anlaşmanın detaylarına bakalım. Basına yansıyan detaylarına bakalım. DAZN'da yer alan habere göre PFL ile özel bir küresel MMA stratejik ortaklığı konusunda mutabakata varıldı diye Francis Ngannou'nun bir ortaklık sağladığı söyleniyor. Ngannou 2024'ün ortalarına kadar PFL'de görünmeyecek. Bunun nedeni ise ilk önce bu yıl boks macerasına atılma isteğine izin verilmiş olması. Yani PFL tamamen Francis Ngannou'nun istediği şartlar üzerinde bir anlaşma sağladığı Francis'le diyebiliriz. The New York Times'a göre ise Ngannou'ya PFL'de eşitlik ve liderlik rolleri veriliyor. Ayrıca Times'a göre Ngannou yeni kurulan PFL Afrika'nın başkanı olacak ve dövüşçü çıkarlarını temsil etmek için şirketin danışma kurulunda ise görev yapacak diye bir haber var New York Times'ta, gayet güvenilir bir haber kaynağı tabii ki de ve aslında burada da hem Francis Ngannou'nun UFC'den ayrılma nedenlerini biraz daha geliştirerek PFL'in ona bir ayrıcalık, bir çalışma alanı sağladığını görüyoruz. Boks maçı yapacağı da zaten bu haberlerle neredeyse resmileşmiş oldu. Ngannou'nun PFL ile yaptığı sözleşmenin diğer detaylarına bakarsak dövüş başına 7 rakamlı yüksek paralar, pay-per-view yüzdesi artı bilet gelirlerinin bir kısmını alacak, boks yapması konusunda özgürlük tanınacak, PFL Afrika'nın başkanı olacak, rakiplerine garanti para verilecek demiş Francis Ngannou ile anlaşmasının detaylarını anlatan New York Times gazetesi ve bizim de Tamay Batuhan Azar adminimiz devrimci olarak nitelemiş Francis Ngannou'yu. Ben de ona katılıyorum. Gerçekten bence bir şeylerin değişmesi adına en önemli etkileri yaratan isimlerden biri olacak. İlerleyen günlerde bunu kesinlikle göreceğiz Francis Ngannou için bence diyorum ve Ngannou'yu da buradan bu güzel girişimi için tebrik ediyoruz. PFL'in de bence yenilikçi bir profil çizmesi bence bu konuda gayet iyi bir yaklaşım olmuş. Onu da söyleyeyim. Diğer haberlerimize de devam edelim. Jon Jones sokağın karşısından kendine gezegendeki en kötü adam diyorsun. Bunu kim yapar? LOL demiş. Yani yüksek sesle kahkahalarla gülüyorum demenin kısaltılmışı. Francis Ngannou o halde sokağın karşısına geç demiş. Şimdiden çalışmalara başlamış PFL ile ilgili. Tabii ki o sokağın karşısındaki tabir, yani başka bir şirkette, bir numara olmayan bir şirkette takılmaya başlayıp nasıl kendine en iyi adam dersin diye, en belalı adam dersin diyor Jon Jones. Jones da tabii ki de UFC'nin bir numaralı ismi şu anda ve en güvenli isimlerden biri. O da Francis Ngannou ile uzun süre maç yapar mı yapmaz mı diye tartışmalar söz konusu olmuştu. O maçı izleyebileceğiz gibi durmuyor artık ama tabii ki de belki ileride PFL'in tabii ki sahiplerinde çok inanılmaz zengin ortakları var PFL'in arka kadrosunda. Kevin Hart gibi önemli bir isim de var. Belki Jon Jones'un UFC ile sözleşmesi bittiğinde hani astronomik bir rakamla böyle bir maç ayarlanır mı ileride PFL çatısı altında? Da bunu da bekleyip göreceğiz. Kesin değil. Bunlar birazcık da ütopik hayaller olarak duruyor. Ben şimdi şu anda kafamda kurduğum bir şey aslında. Hamzat Chimaev'le ilgili bir haber var bildiğiniz gibi. Hamzat Chimaev Ekim ayında Abu Dhabi'de düzenlenecek UFC 294'teki dövüşünü izlemesi için Andrew Tate'i FaceTime yaptığı bir videoda davet etti. Ve Abu Dhabi'de UFC 294'teki maçına Hamzat, Andrew Tate gibi aslında o bölgelerde de çok sevilen, internette de hem çok sevilen hem çok nefret edilen bir figür olmasına rağmen Hamzat'ın demek ki sevdiği isimlerden biri ve bu maça, kendi maçına davet etti Hamzat Andrew Tate'i. Dana White tabii büyük maçlardan birini açıkladı. Onu da söyleyelim. 29 Temmuz'daki UFC 291 kartında Justin Gaethje Dustin Poirier maçı 5 round üzerinden ana maç olacak dedi ve boştaki BMF kemeri için diye söyledi Dana White. Bu da gerçekten ilginç bir haber, tartışılan bir haber. Çünkü BMF kemeri aslında bir kerelik yapılmış bir şey olarak konuşulmuştu. Fakat şimdi Dustin Poirier ile Justin Gaethje arasındaki maçta ortaya konacak ve bakalım bu maçın galibi kim olacak? Benim favorim ilk maçta olduğu gibi yine Dustin Poirier ama Justin Gaethje de her zaman yüksek seviyede iyi dövüşen isimlerden biri. O yüzden bakalım neler olacak, göreceğiz. UFC 291 gerçekten güzel bir kart çünkü Jan Blachowicz ile Alex Pereira da yan ana maçta dövüşecekler. 29 Temmuz'daki maçta aslında hem biraz uzak hem biraz yakın bir kart diyebiliriz bunun için. 291 kartında tabi bildiğiniz gibi Paulo Costa ile İkram Aliskerov'un maçı da var. Bu da çok önemli bir maç. Costa da uzun süre başka isimlerle ismi anıldı. Fakat şimdi İkram'la dövüşecek. Tony Ferguson Bobby Green maçı 29 Temmuz'daki UFC 291 kartına ayarlandı ama bildiğiniz gibi Tony Ferguson'ın özellikle şu anda polisle ve hukuklarla, kurallarla başı dertte, alkollü bir şekilde araba kullanırken yakalandı vesaire. Ama tabii Amerika'da bu tarz şeylerden eğer birine zarar vermezseniz vesaire, biraz da ünlüyseniz ki arkanızda böyle bir şirket de varsa daha kolay yırtabiliyorsunuz. Para cezasıyla yırtabiliyorsunuz. O yüzden de Tony Ferguson da rahatlıkla o maça çıkacaktır diye düşünüyorum. Tabii geçtiğimiz haftalarda Aljamain Sterling Henry Cejudo'yu mağlup etti. Daha sonrasında kafese Sean O'Malley girdi ve orada bir atışma söz konusu oldu. Oradaki maçın zaten Horoz Siklet kemeri için ayarlanacağı söyleniyordu ve o maçın da 19 Ağustos'taki UFC 292 kartına ayarlandığı biliniyor, açıklandı ve orada da bomba bir maç bizleri bekliyor, onu söyleyeyim. Çok fazla açıklanan, çok fazla en azından UFC 291, 292 o kartlar artık şekillenmeye başladı. Biz de onlara tek tek bakıyoruz. Tek tek hepsini sizlerle tabii güzel maçlar, hepsi iyi maçlar. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Aranızda en çok heyecanlandıran maç hangisi bu açıklanan karşılaşmalardan? Şampiyon Zhang Weili 19 Ağustos'ta UFC 292 kartında Amanda Lemos ile karşılaşacak. Gerçekten bomba bir maç, onu da söyleyelim. Kemerini Amanda Lemos'a karşı koruyacak. 29 Temmuz'daki UFC 291 kartı ise Salt Lake City'de olacak. Yine 29 Temmuz'a gidersek Stephen Thompson'la Miguel Pereira'nın maçı var. Valla Stephen Thompson'ı izlemeyi her zaman severim. Özellikle de çok challenger bir maçta değilse bence seyir zevki yüksek olur genelde. Ama böyle title shot'ın ucunda veya kemer maçına çıktıysa Stephen Thompson izlemek o kadar da keyifli değildir. Onu da söyleyelim. Ama her zaman sevdiğimiz, beğendiğimiz, favorimiz olan isimlerden biri. Pereira da çok eğlenceli bir isim. O yüzden de bence Wonderboy ile Pereira'nın maçı çok eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum ve Conor McGregor'a da ufaktan bir geçiş yapalım.
Evet, Conor McGregor sınır tanımayan dövüşçü diye Türkçe'ye çevirdiği Netflix'in McGregor Forever diyebiliriz. Mantıklı insanlar asla başarılı olamaz. Bu da bir McGregor mottosu. Belgeseli yayınlandı. Belgesel 4 bölümden oluşuyor. Süreleri gayet uzun bence Amerika yayın sürelerine göre düşünürsek. Ve ben ilk bölüm bu arada Bad Blood, husumet, yani ilk bölüm aslında Conor'la Habib arasındaki maçı öncesini sonrasını yaşananları anlatıyor. Diğer bölümlerde Habib'in emekli olduğu yere Conor'ın ilk tepkisi, onlar var. Çok ilginç görüntüler var. Ben ilk bölümü çok beğendim. Özellikle şöyle bir şey var. Conor McGregor'ın sadece böyle bir Conor güzelleme şeklinde değil belgesel. Bence bu çok güzel. Çünkü belgeselin çekildiği sürede de zaten 4 maçlık bir süre ve Habib'i yenildiği maç. Daha sonrasında Cerrone'yi yendiği maç var. Üçüncü bölüm Dustin Poirier yenilgisi. Dördüncü maçta zaten zannediyorum orayı da tabii ki de tam baktım ama kesinlikle orayı mı anlatıyor bilmiyorum izlemediğim için ama galiba Dustin Poirier'le ayağını kırdığı maç. Ya o yüzden o 4 aslında kariyerindeki düşüşü de anlattığı bölüm. İlk başta kariyerindeki yükselişi de çok hızlı geçiyor ki bence orayı güzel yapmışlar. Yani bu kötü tarafını, bu kariyeri belki de bizlere göre kötü yönettiği tarafını daha net, daha samimi açıklamalarla görebiliyoruz. Yani aslında John Kavanagh da diyor mesela Conor Habib dövüş kampından bahsederken ya o kamp baştan aşağı uğursuzdu, çok negatif enerji vardı diyor. Ve diğer işte basın toplantısında mesela Habib'le yaptığı basın toplantısında gazetecilerin yorumları var. Onlar da çok kapalı kötü şeyler söylüyorlar. Yani işte bir kralın çıldırdığı filmlere benziyordu falan diye. O yüzden ben bu kötü tarafı, negatif tarafın gösterilmesinden memnunum açıkçası. Böyle olması güzel. Conor'ın da bunu bence benimseyip böyle bir belgesele evet demesi. Çünkü ya bu belgeseller özellikle çekim ekibi orada olur. Her şeyi çekerler. Fakat en son final kurgudan önce asıl bu isim ekibiyle birlikte izler. Çünkü bir imaj hakkı da var bu ismin. Ve onu da çok zedelememek için izlerler. Ama ben çok fazla şey kestiklerini düşünmüyorum bu belgeselden çekilen şeylerden. Conor'ın özellikle Habib maçından önce ayağını sakatladığını söylemişti ve bunun birçok kesim yalanlamıştı. Yani yalan olduğunu düşünüyorlardı. Ama orada nasıl sakatladığına dair tedavisi vesaire hepsi var. İlk bölüm gerçekten çok güzel olmuş. Ben özellikle zaten spor belgesellerini seven biri olarak yani Last Dance'de mesela daha da karanlık olabileceği yerler vardı Last Dance'ın ama bir kısım yerler kırpılmıştı diye düşünüyorum. Fakat McGregor Forever gerçekten çok güzel bir belgesel, onu söylemem lazım. Conor'ı sevenler, sevmeyenler izleyebilirler. Merak edenler mutlaka izlesin diyorum. Çünkü şunu da söyleyeyim ben. Yani UFC'de hani Yani Conor McGregor büyük bir figür, tabii ki de çok fazla insanı peşinden sürüklüyor ama onu bir o kadar da sevmeyen var. O sevmeyenlerin de bence izleyip hani böyle değişik bir bakış açısı yakalayabileceği bir belgesel olmuş bana kalırsa. Bu arada dediğim gibi yani Habib'in emekli olmasına verdiği tepki de var. Böyle bir 50 saniyelik bir dakikalık bir sekans. Çünkü Habib Gaethje maçını izliyorlar. Orası da güzel. Orayı da mutlaka izleyin diyorum. Zaten yakın zamanda The Ultimate Fighter'da başlıyor. Ve ardından da zaten Michael Chandler'la maça çıkacak. Yeniden böyle bir Conor maratonuna girmişken bence eğlenceli olur diye düşünüyorum. Özellikle de Conor'ın bu serüvenini Netflix'in kaliteli belgeselinde de izlemek. Ariel Helwani'nin bir haberine geçelim. UFC Corey Sandhagen ile Umar Nurmagomedov arasında bir dövüş ayarlamayı düşünüyor diye haberi vermiş. Bu aralar yakın zamanlarda da Umar Nurmagomedov'la kimsenin dövüşmek istemediğini söylediği bir söylentiler de ortaya çıkmıştı. Umar Nurmagomedov maçını kimse kabul etmiyor gibisinden. Bakalım orada da neler olacak. Umar da gerçekten Dağıstan'dan gelen yeni süperstarlardan biri ve aslında biz onu, yani MMA'yi iyi bilenler onu uzun süredir biliyorlar ama o da çok önemli bir isim. Ian Garry bildiğiniz gibi UFC Charlotte gecesinde Daniel Rodriguez'i knockout etti. Ian Garry'den de bahsetmek istiyorum. İrlandalı, o da İrlanda'nın yeni süperstar umudu. 12-0'lık skoru var. Kariyerine de dolu dizgin devam ediyor. En sonda bir Hamzat haberi verelim. Hamzat Chimaev'le Usman, Kamaru Usman Twitter'dan da artık böyle ufaktan o maçın sinyallerini vermeye başladılar. Usman, sana saygı duyuyorum. Sen en iyilerden biriydin biliyorsun. Yaşlısın kardeşim ve benim zamanım olduğunu biliyorsun dedi. Ama daha sonrasında da böyle bir Usman etiketleri ve tik attığı bir tweet attı. Usman da altına böyle bir havalı bakan bir emoji paylaşmıştı. Bakalım o da olabilir. Neden olmasın? Görmek isteriz. İlginç olur. Hep beraber bekleyip göreceğiz diyelim ve MMA Türkiye gündemin yeni bölümünden sizlere veda edelim arkadaşlar. Bizi takip edip beğenmeyi unutmayın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. MMA ile kalın.